Yedinci güne hoş geldiniz. yirmi bir günlük meditasyon çalışmamızın ilk haftasına geçmişimizi araştırıp artık bize hizmet etmeyenleri bırakmak üzerine çalışarak başladık. Bugünkü meditasyonda öğrendiklerimizi bütünleştirmek üzerine çalışarak iyileşmeyi başlatıyoruz. Son birkaç gündür yaptığımız çalışmayla sevgiyi alma ve verme kapasitemizi genişlettik. Şimdi ise yeni olasılıkların farkındalığına ulaşmaya niyet edeceğiz. Zihninizi sessizleştirmek için daha önce pratik ettiğiniz basit nefes tekniğini veya So Hum meditasyonunu yaparak başlayabilirsiniz. Nefes alırken zihninizden yavaşça So kelimesini tekrarlayın ve nefes verirken zihninizden yavaşça Ham kelimesini tekrarlayın. Nefes alırken so, nefes verirken ham. So, hum. So, hum. So, hum. Eğer zihniniz başka bir şeye yönlenirse, yavaşça mantra olarak sevgiyi seçiyorum sözlerini tekrarlayın. Sevgiyi seçiyorum. Sevgiyi seçiyorum.
Sevgiyi seçiyorum. Sevgiyi seçiyorum. Bu sözleri sadece kalbinize odaklanarak zihninizden tekrarlıyorsunuz. Sevgiyi seçiyorum. Sevgiyi seçiyorum. Sevgiyi seçiyorum. Sevgiyi seçiyorum. Kendinizi sevgi enerjisini bütünüyle kucaklamaya ve geçtiğimiz altı gün boyunca içinizde uyanan bilgeliğe açın.
Sevgiyi seçiyorum. Sevgiyi seçiyorum. Sevgiyi seçiyorum. Şimdi tekrarlamayı bırakın. Bedeninizin içinde dinlenin. Kendinizi hazır hissettiğinizde gözlerinizi yavaşça açabilirsiniz. Namaste. Huzur kalbinizde olsun. İyi ki varsınız.